nao şimdi geldim. Benim adım da Kerem Alp olarak tanınırım. Siz hiç bu adı duydunuz mu? Yok duymadım. Peki ben niye esas ismimi kalkıp da o zamanlar vermedim? Benim adından şey, yani, ben soru, fazla bu şey bir Lütfen beni dinler misiniz? Siz soru sorunuz bu mu diye soracağım. Bir şey Hayır. O zaman Siz sorunuzu ne bir sorun. Benim hakkımdan fazla bir insanı cezaevine soktuğumu bilmezsiniz. Lütfen, lütfen beni dinler misiniz? Arkadaşlar tasarıyı hazırlarken bize nasıl yardımcı olacaklar? Bakın ya bir dakika beni dinler yani misiniz? Anda lütfen. anda Bakanlığı'nın ön lütfen. tasarı. Lütfen. Yani şu anda incelemede birinci sırada ve bunu buraya getiren biziz. Yani Bakın beyefendi ben size bir şey Allah. sormak Peki. Bakın beyefendi ben size e, bir şey de sormak e, istiyorum. Hangi yetkiler emniyet mensubu, jandarma mensubu ya da bir dakika Koray olanlar Koray yapmasın bu işi. Koray Bey size bir cevap şey versin. Evet siz Herkes sorunuzu sorun lütfen. Can Bey. Can Bey. Ve Can bey, bir dinler misiniz böyle karşılıklı Bakın, konuşursak 20 olmuyor. Parayla lütfen zaten. sorunuzu sorun. 14 sene bu işi yapıyorum. Evet. 34 senedir anlayamadım da. Siz nasıl iki günde dedektif oldunuz çok merak ediyorum. Evet. evet. Ben 2005'ten beri dedektif. Merak etme güzel çalışıyorum. Fakat ne mezunusun? 2005'ten beri de Peki. Ben evet, 34 evet. senede daha öğrenemediğim çok şey var oldum, ben Peki öğrenemediğim çok şey var Biz öğrendik bir öğrendik öğrendik bir öğrendik öğrendik ben size şu kazı tasarısını hazırladık Öğrendik ki bunu bir meslek haline getirmeye çalışıyoruz yasa Öğrendik ki bu mesleği bir yere getirdik Birkaç iyi adam yolumuza dakika, yasa devam yasa ediyoruz gel Siz, e, siz yasa devam edin, edin. Bey, Peki Can Bey Can Bey lütfen Ben fazla polimeye girmek istemiyorum bu arkadaşlarla Girdin zaten Siz bir belgele cevap verin Girdin zaten Şimdi Oldu sonra... Mehmet Bey. E, sizin başka soracağınız, sormak istediğiniz Peki şey var mı? Peki Can vardır. Bey çok teşekkür evet. ediyoruz. Peki evet. Can Bey e, hiç yakalandınız evet. mı siz? Can Bey hatta... Evet, şimdi ya. Mehmet Bey şöyle ben cevap vereyim. Ben e, 1995 senesinin 6. ayında evet. bu işe başladım. E, hemen hemen Türkiye'de ilk başlayan kişi benim. Bununla ilgili basmana vergi Dairesine müracaatta bulundum. Dedektiflik işletmesi açamayacağım bana bildirtildi. Benim şu i̇zin soru sorumuz bu ben evet. Can Bey'in e, sormuş olduğu soruya bir cevap vermek istiyorum. Kısaca lütfen. Kısaca ben cevap vereyim. Şimdi ben e, bu işe aracılık hizmetleri olarak izin veriyordu maliye. Hı. Maliyede meslek kodu olmadığı için dönemin Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'la ben kendim kendime arabasının ünle attım. Evet. Efendim dedim biz para kazanmak istiyoruz. Kazanmış olduğumuz paradan vergi ödemek istiyoruz ama bu mesleğin şirketini kuramıyoruz. Niçin dedi? bizim dedim daha meslek kodumuz yok faaliyet meslek kodu olmadığı için hemen konuyu kendi kurmaylarına aktardı evet. beni dinlediler ben maliye bakanlığında dedektiflik maddesi peki tamam bunu o o, olarak, onu konuşuruz ee... benim lütfen sorularıma cevap verin Tabii. onları konuşuruz ya ben onları konuşuruz. sorusuna ben ee... cevap veriyorum hısa ve net olarak Tabii. şunu soracağım hepinize. siz hiç dedektiflik hayatınızda yakalandınız mı? Ya şahsen ben ya. yakalandım Nasıl yakalandınız? Kısaca anlatın. Kısaca yakalandığımda yani müşteri ta takip etmiş olduğum kişi tarafından e, beni mi takip ediyorsun, arkamdan neden geliyorsun gibi bazı e, ufak tefek e, olaylarla karşılaştım. Pardon beyefendi yanlış anlaşıldı diyerek arkamı döndüm yoluma devam ettim. Tabi bu arada diğer ekip arkadaşlarımı evet. göreve devam ettirdim. Siz yakalandınız mı Tabii ki. Nasıl yakalandınız? Büyük bir dolandırıcılık olayında şahsı takip ediyordum. Çevreden şahsın e, şahsı bilgilerimi vermişler araba plakamları. Özel dedektifken değil Tabii mi? Tabii özel dedektif. Siz de yakalandınız peki size soralım. Tabii ki yakalandım yakalanmayan yoktur ki. Efendim? Yakalanmayan yoktur ki yakalanmıştır ama önemli olan nedir biliyor musunuz? Yakalandığınızda ne tepki verdiğiniz önemlidir. Az önce Bilal Bey'in dediği gibi pardon beyefendi deyip geçersiniz ya da adli makamlık olursunuz. Ha, ben Her aynı Bilal Bey gibi, gibi. Peki Mehmet Bey pardon size siz evet ben de tabii ki yakalandım ama e, Bilal Bey'in dediği gibi pardon yanlış anladınız deme şansım yoktu. Çünkü e, takip ettiğim kişi önemli bir e, siyasi gazeteciydi. Dolayısıyla da emniyet tarafından evet. kendisine verilmiş olan e, koruma ekibini e, fark etmediğim için... E, Gazeteciyi niye takip ettiniz efendim? Özel hukuk davası. Özel hukuk davası. Evet. Bu da enteresanmış. Efendim biz de e, bir dedektifi yakaladık. Aa, Bilmiyorum <laughs> hiç e, Beni mi belgeyle <laughs> sizi yakalamak. Nasıl oluyor? Bir e, dedektifi yakaladık. Allah Allah. E, onu bir izleyelim. Hadi bakalım. Bakın nasıl dedektif yakalanıyor. E, ondan sonra bu tartışmayı. Dedektif hep birlikte, dedektif hep birlikte devam edelim Tekrar ne zaman <laughs> izleyelim? Biz zirve dedektiflik olarak kapımızı daima müşterilere açık tutarız. E, oturmaz mıyız? faka bastıran, yakalayan, kül yutmaz dedektiflerimizden hangisi Neşter'e sobelendi? Hangi dedektif ava giderken avlandı? Neşter ekibi hangi dedektifi faka bastırdı, kül yutturdu? Hangi dedektif aldatılan eş sandığı elemanımızla neler konuştu? ve aldatan eş sandığı, diğer elemanımızı nasıl takip etti? Kocanızın sizi sizinle mi aldatın düşünüyorsunuz? Bunu yapmayın, bu evliliği zedeler.